Fenerbahçe Genel Sekreteri Burak Kızılhan, kongrede söz alan ilk isim oldu ve raporları açıkladı. Fenerbahçe kongreleri, bu büyük kulübün hafızası ve pusulasıdır. Burada alınan kararlar, milyonların umuduna dönüşür. Sizlerin her oyu, Fenerbahçe'nin geleceğine yazılmış bir satırdır. Burada gösterdiğimiz birlik ve kararlılık, kulübümüzün yolunu aydınlatan en güçlü ışıktır. Hepimiz aynı hedefte birleşiyoruz. Fenerbahçe'nin yarıştığı her kulvarda en büyük başarıları yakalamak. Fenerbahçe kongreleri, sadece oyların sayıldığı yerler değil, Fenerbahçe'nin istikametinin çizildiği yerdir. Fenerbahçe, hiçbir zaman gayrimeşru gelir kaynaklarına yönelmez. Sportmenliğe gölge düşürecek uygulamalara izin vermez. Kara borsa bilet satışına tenezzül etmez. Yasa dışı bahis reklamlarını formasına taşımaz. Terör örgütleriyle iltisaklı şirketlerle sponsorluk ilişkilerine girmez. Lisanssız sporcu yarıştırarak sportif rekabette haksız avantaj elde etmez. üç Temmuz'un tazmini için açtığımız davalar devam ediyor. Bir tanesi T F F aleyhine açılan davadır. Bu dosyada görevsizlik kararı verildi. Dosyaya bu aşamada hangi yargı yolunun bakılacağı Yargıtay tarafından verilecek. Bu karar doğrultusunda yargılama devam edecektir. Bir diğeri ise İçişleri Bakanlığı'na açtığımız davadır. Bu dosyada, bilirkişi raporu, kulübümüzün kırk iki nokta sekiz milyon euro ve yüz üç milyon T L zarara uğradığı raporu dosyaya sunulmuştur. Bu mahkeme de görevsizlik kararı vermiş olup, dosyanın idari mahkemesinde mi, yoksa ağır ceza mahkemesinde mi görüleceğine uyuşmazlık mahkemesi karar verecektir. Her iki davanın da mahkeme sürecinin devam ettiğini özellikle söylemek istiyorum. Uzun zamandır çalıştığımız Bankalar Birliği'nden çıkış projelerimizi tamamladık. Artık Fenerbahçe, geleceğine kendi iradesiyle karar verecek mali özgürlüğe kavuşmak üzeredir. Geçen sezon Fenerium, tarihinin en yüksek satışına ulaştı ve altmış iki milyon euroluk ciroya ulaştı. Emeği geçen tüm Fenerbahçe ailemize teşekkürlerimi iletiyorum. Başkanımız Ali Koç göreve geldiğinde, kulübümüzün yedi sponsoru vardı. Bugün geldiğimiz nokta bambaşka. Geçen sezonu elli bir sponsor ve elli iki milyon euroluk sponsor ile tamamladık. Bu sezon itibariyle, şu ana kadar otuz dört marka ile sponsorluk sözleşmesi imzaladık ve elli üç milyon euro elde ettik. Ulaştığımız toplam sponsorluk daha yüksek. Henüz başlamayan branşlarda sponsorluk görüşmelerimiz devam ediyor. Bunun çok daha fazla artacağına inanıyorum. Türkiye'ye hükmedecek, Avrupa'ya meydan okuyacak bir kadro kurduk.
Fenerbahçe'nin tarihinin en güçlü kadro yapılanması ile yola devam ediyoruz. Kadro değerimiz üç yüz milyon euro seviyesine çıktı. Az bir farkla da olsa Türkiye'nin en yüksek kadro değerine sahip spor kulübüyüz. Futbol takımımıza, tüm kulvarlarda sonsuz başarılar diliyorum. Sezon sonunda çok özlediğimiz şampiyonluk kupasına kavuşacağımıza yürekten inanıyorum.